Seçimin gündemde olmadığı gibi, konuşulmadığı bir süreç olan on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki günü Ankara'nın on dört Mayıs iki bin yirmi üç için hazırlık yaptığını aktardık. Hafta sonu Ankara'dan yansıyan gelişmeler de, seçimin normal tarihi olan on sekiz Haziran yerine on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü olacağını gösterdi. Hatta, geçen hafta A K Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu N D A enine boyuna görüşülen on dört Mayıs tarihinin işaretini de cumartesi günü Antalya konuşmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan verdi. Gerçi, konuştuğumuz bazı siyasetçi dostlar, A K Parti ve M H P'nin meclisteki milletvekili sayısı seçim tarihini değiştirmek için yeterli olmayabilir diyorlar, ama burada esnek bir nokta var. Anayasa, Cumhurbaşkanına seçimleri yenileme yetkisi veriyor. Kararın açıklanmasından altmış gün sonra da seçim yapılması gerekiyor. İşte, böyle bir süreçte gözler de partilerdeki olası adaylara çevrilmiş durumda. C H P'deki adaylık istifalarını ve gelişmeleri sık sık paylaşıyoruz. İyi Parti'de henüz kararlar verilmedi. A K Parti'den de ilk kulis notları geldi. Söylenen şu: geçen hafta yapılan M K Y K toplantısında listelerin nasıl oluşacağına yönelik çerçeve de hemen hemen belli oldu. Milletvekili aday listeleri teşkilat merkezli hazırlanacak. Peki, teşkilat merkezli milletvekili aday listesinde teşkilattan kimler olacak? Konuştuğumuz A K Parti Genel Merkezi N D E olan bitene ve konuşulanlara kulağı delik yılların dostu, sorumuza şöyle cevap verdi. Buradaki kulislerde Bursa'dan altı ilçe başkanının aday listelerinde yer alabileceği konuşuluyor. Yani, genel merkezde konuşulan altı ilçe başkanı var, onlar aday adayı olmak isterlerse görevden ayrılmalarına izin verilebilir. Listede yer alma olasılıkları da yüksek. Bu noktada, hangi ilçe başkanları bu isimler diye sorumuzu yeniledik, ama Ankara'daki dost, az kaldı, yakında belli olur demekle yetindi. Merak edilen soru, A K Parti dışarıdan aday getirir mi? Gündeme, aday listeleriyle ilgili beklentiler gelmeye başladı. A K Parti'nin Bursa listesine dışarıdan kontenjan adayı getirip getirmeyeceği de merak edilenler arasında. Geçen seçim, ikinci bölge yedinci sırada B B P adayı Ahmet Yeliz listedeydi. Aynı durum tekrarlanır mı bilinmez, ama liste tahminleri de başladı. Örneğin, İstanbul'dan, Bursa ile akrabalık bağları olan ünlü bir kadın aday adı konuşuluyor. Seçime doğru yerel siyasette İyi Parti'den C H P'ye hayırlı olsun ziyareti. Siyasette, İyi Parti İl Başkanı Selçuk Türkoğlu sendikacılıktan geliyor. O nedenle de eylemleriyle dikkat çekiyor ve sokak siyasetinde çok başarılı. İsmet Karaca'nın milletvekili aday adaylığı için istifasıyla C H P İl Başkanı olan Avukat Turgut Özkan. Meydanda ve sokakta ön planda değildi ama planlayıcı olarak tüm C H P eylemlerinin içindeydi. Zaten karşılıklı partilerin farklı pozisyonlarında görev yapsalar da, birbirlerini iyi tanımalarının temelinde bu yatıyor.
Nitekim, İYİ Parti İl Başkanı Selçuk Türkoğlu'nun, İYİ Parti Osman Gazi İlçe Başkanı Erkan Zorbey'le birlikte C H P İl Başkanı Avukat Turgut Özkan'a yaptığı "hayırlı olsun" ziyaretindeki sıcak görüntüler de bu dostluğu gözler önüne serdi. İki il başkanı olarak, bu zorlu süreçte toplumun huzuru ve güveni için güç birliği yapmakta mutabık kaldılar. Destici hafta sonu B B P İl Kongresi'ne geliyor. Gördüğümüz şu, bu seçimde milliyetçi oylar kaderi belirleyecek noktada. Bu zeminde yer alan Cumhur İttifakı partilerinden B B P için de seçim ivmeyi arttırma şansı olacak. Yeni dönemin startını da, on beş Ocak Pazar günü saat on üç otuzda Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi Yıldırım Bayezid Salonu N'daki il kongresinde B B P Genel Başkanı Mustafa Destici verecek. Kongrede B B P İl Başkanı Haldun Filizli. Tek aday. Yeşim Tekstil'in Kahire fabrikası Mısır Cumhurbaşkanı El Sisi'yi ağırladı. Hazır giyimde. Bursa'yı Dünya Ligi'nde temsil eden Yeşim Tekstil, yurt içindeki yatırımları yanında Mısır'daki yatırımı Jat Tekstil'le de büyüyor. Yönetimini Yeşim Tekstil C E O'su Şenol Şankaya'nın oğlu Yeşim Grup Co C E O'su Selim Şankaya'nın üstlendiği Jat Tekstil, üretimiyle tekstil ve hazır giyim sektöründe Mısır'ın gözbebeği haline geldi. Hatta, Mısır hükümetini temsil eden ve kısa adı G A F I olan Yatırımlar Genel Otoritesi tarafından serbest bölgelerde faaliyet gösteren şirketleri onurlandırmak için düzenlenen etkinliğe davet edildi. Bu etkinlikte, Mısır Cumhurbaşkanı El Sisi de Jat Tekstil standlarını gezdi, Selim Şankaya'dan yatırım, üretim ve çalışanlarla ilgili bilgi aldı. Üretimi nedeniyle Jat Tekstil iyi kutlayan El Sisi, gelecekteki tüm atılım planlarına da destek olma güvencesi verdi. Şahinkaya'nın radyo kulübü öğrencileri, eğitimde teorik bilgi kadar pratik de önemli. Bu nedenle, Şahinkaya Akademi dokuzuncu sınıf öğrencilerinin ziyaretlerinden keyif aldık. Öğretmenleri, Şahinkaya Eğitim Kurumları Sanat ve Etkinlik Koordinatörü Tuğba Palancı ve Radyo Kulübü öğretmeni Şeyda Gümüş'le gelip on Ocak Gazeteciler Günümüzü kutlamalarından mutlu olduk. Şeyda Gümüş'le çalışmıştık. Tuğba Palancı'nın da olayda seslendirme yaptığını öğrenmek sürpriz oldu.